Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde güneşin doğuş ve batış saatini bulmayı öğreneceğiz yerel saat hesapları ile. İlk sorumuzla başlayacak olursak 21 Mart günü 50 derece doğu boylamı üzerinde bulunan X kentinde güneş sabah 6.00'da doğarken aynı gün 80 derece doğu boylamı üzerinde bulunan Y kentinde güneş saat kaçta batmış olabilir diyor. Şimdi genellikle bu tip sorularda ya 21 Mart'ı verir ya da 23 Eylül'ü verir gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü bu iki tarih ekinokstur arkadaşlar. Bir günün 24 saatlik kısmının 12 saati gündüz, 12 saati gece olarak eşit bir şekilde yaşanır. Bu sebeple güneşin doğduğu saati bilirsek battığı saati de artı 12 yaparak bulabiliriz. Şimdi sorumuza dönecek olursak 3 tane çubuk çizerek bunları konumlandıralım arkadaşlar. Verilen noktalardan bir tanesi 50 derece doğu boylamı, diğeri de 80 derece doğu boylamı. İkisi de doğu doğu olduğuna göre demek ki 0 Greenwich en solda kalmış oluyor arkadaşlar. Buraya 0'ı yazdık. 50 doğuyu ortaya yazdım. 80 doğuyu da sağa yazdım. Birbirine göre konumlarından dolayı. Şimdi 50 doğu boylamında güneş sabah 6'da doğmuş. 06.00'da güneşimiz doğmuş. 80 doğu boylamında güneşin batış saatini istiyor arkadaşlar. Doğuş saatini de bilmiyoruz. Öncelikle aralarındaki boylam farkını bulmamız lazım. 50'den ne yapacağız? 80'e gideceğiz. O yüzden büyük olandan küçük olanı aynı yarım kürelerde oldukları için çıkarıyoruz. 80 eksi 50 eşittir 30 boylam farkı yapar arkadaşlar. Dakika farkını bulabilmek için 30 çarpı 4 eşittir. İki boylam arası 4 dakika olduğundan dolayı böyle yaptık. 3 kere 4 12, 120 dakika yapar. Bu da zaman farkımız. Saat olarak bulabilmek için 60'a bölüyorum. 1 saat 60 dakikadır. Eşittir 120 dakika 2 saat yapar arkadaşlar. 2 saatlik bir zaman farkı var iki merkezimiz arasında. Şimdi 50 doğu boylamında saat 6'da doğduysa normalde bu yerel saat hesabı olsaydı daha doğuya gittiğimiz için 6 artı 2 eşittir. Orada saat 8 derdik. Ama güneşin doğuşu soruluyor arkadaşlar. Güneşin doğuşunda bu durum tersi olarak düşünülmeli. Neden? Çünkü daima doğuda güneş önce doğar, önce batar. Batıda daha sonra doğar, daha sonra batar. Biz 50 doğudan 80 doğuya, yani daha doğudaki bir noktaya gidiyoruz. Dolayısıyla burada saat 6'da doğmuşsa 80'de ondan 2 saat önce doğmuştur. O zaman ne yapacağım? 0, 6, 0, 0'dan 2 saati çıkarmam lazım. 80'deki güneşin doğuş saatini bulabilmek için. Çıkaralım. 0, 2, 0, 0 eşittir 0, 4, 0, 0. 80 doğu boylamındaki güneşin doğuş saati arkadaşlar. Saat 4'te doğmuş.
Demek ki 12 saat sonra ekinoks olduğu için güneş batacaktır. Artı 12 yapalım. 12, 0, 0. Bir gün 12 saat yaşanıyor dedik ya 21 Mart 23 Eylül'de. O yüzden 12 ile topluyoruz. 0, 6, 1. Yani burada güneşimiz 16.00'da batmış olacaktır. 04.00'da doğmuştur dedik. Diğer noktada da artı 12 yaparsanız 18.00'da batmış olur. Bakın doğuda güneş önce doğar, önce batar. Batıdaysa daha geç doğar, daha geç batar. Güneşin doğuş batış saatlerinde buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. 23 Eylül günü 20 doğu boylamı üzerinde bulunan X kentinde güneş akşam 18'de batarken aynı gün 25 derece batı boylamı üzerinde bulunan Y kentinde güneş saat kaçta doğmuş olabilir? Şimdi yine hemen 3 tane çubuğumuzu çizelim. Konumumuzu yerleştirelim. Ondan sonra zaten soruyu büyük çoğunlukla çözmüş oluyoruz arkadaşlar. 23 Eylül günü demiş. Yine 12 saat gündüz olduğunu buradan anlıyoruz. 20 derece doğu boylamı var elimizde. Bir de 25 derece batı boylamı var. Demek ki biri doğu biri batı. Greenwich ortada. 0 derece Greenwich dedik ortası için. 25 derece batıyı sola yazıyorum. 20 derece doğuyu da sağa yazıyorum arkadaşlar. 20 derece doğuda güneş kaçta batmış? 18'de batmış. Elimizde ne var? 18.00'da güneşin batışı var arkadaşlar. Diğer noktada güneşin kaçta doğduğunu soruyor. Önce aradaki zaman farkını bulalım. Biri doğuda biri batıda. O yüzden ne yapacağız? Önce biz batıya doğru gidiyoruz. Buradan 0'a, 0'dan da 25'e gitmemiz lazım. Yani ikisini toplamamızı istiyor soru. 20 artı 25 boylam derecelerini topluyoruz. 45 derece yapar arkadaşlar boylam farkı. Zaman farkını bulabilmek için 4 ile çarpıyorum. 45 çarpı 4 eşittir. 4 kere 4 16, 4 kere 5 20. 180 dakika yapar. Bu da zaman farkıdır. Saate dönüştürelim bunu. Bölü 60 yapıyoruz. Eşittir. 180 bölü 60 3 saat yapar arkadaşlar. Yani eğer ki 25 batının güneş batış saati sorulsaydı o zaman şunu yapardık arkadaşlar. 3 saat sonra batacaktır. Çünkü batıda güneş geç doğduğu gibi geç batacaktır. Direkt yerel saat sorulmuş olsaydı batıya gittiğimiz için 18'den 3'ü çıkarıp 15 diyecektik. Ama güneşin doğuşunu soruyor. Güneş batıda sonra doğar sonra batar. Yani 18 artı 3 yapacağız. 18.00 artı 3.00 saat farkımız 3 eşittir. 18 3 daha 21.00'da güneş batar arkadaşlar. Burada da batış noktası 21.00. Ama bizden neyi sormuştu? Güneşin kaçta doğmuş olabileceğini soruyordu. 12 saat önce de doğmuş demektir. Yani 23 Eylül'de ekinoks tarihi yaşandığı için 12 0 0'ı bundan çıkaralım. 0 0 1'den 2 çıkmaz. Komşudan 10'luk alıyoruz. 11'den 2 çıktı. 9. Burada 1 kaldı. 1'den 1 çıktı. 0. Yani sabah 09.00'da güneş doğmuş arkadaşlar. 12 toplarsanız yine 21'e ulaşmış olursunuz. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.